Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir yelek modeli yapımı paylaşacağım. E, trend bir yelek modeli diyebilirim arkadaşlar. E, çok hoş duruyor. Aynı zamanda gül fidanı yelek modeli de e, diye de geçiyor. Eminim aranızda mutlaka duyanlar olmuştur. Evet, hemen e, örgü modelimize başlayalım. Ben örgümüzü yapmak için böyle e, taban olarak zincirin üzerine bir sıra trabzan gittim. Sizler iki üç sıra gidebilirsiniz arkadaşlar. E, videoyu fazla uzatıp sizleri sıkmamak adına öncesinden yaptım ben. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Şöyle iki, tef iki defa dolayalım. Bakın birincisine değil ikincisine batıyorum. iki, iki ve iki olmak üzere üç seferde çıktım. Tığımın başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzana iki, iki ve iki olmak üzere üç seferde çıktım. Zincirimle beraber toplamda dört tane trabzanım oldu. Bakın görüyorsunuz. Şimdi burada hemen modele geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çekiyorum. Şimdi burada şöyle kameramı bir yaklaştırayım arkadaşlar. Evet. En son trabzanımın şöyle dibine batıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çektikten sonra yine aynı yere batıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çekiyorum. Bakın aynı işlemi üçüncü kez tekrarlıyorum. Aynı yere batıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi üç tane oldu. Şimdi tığımın başını doluyorum. Takip eden trabzanımın tepesine dört tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Şunları üçlü trabzan yapmıştık. Ben el alışkanlığı olarak hep ikili yapıyorum, kusura bakmayın. Yani ikili de yapsak olur tabii ki de üçlü yapsak daha da iyi olur. Şimdi şu dört trabzanı bir hemen üçlü yapalım. Çok özür diliyorum. Birazcık trabzanlarımızın boyutu büyük olması lazım. Ben e, el alışkanlığı olarak ikili yaptım. Baş tarafı unuttum tabii ki. Evet. Görüyorsunuz toplamda burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzanımız olacak. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Yine tığımın başına iki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine batıyorum. üç defa da yine çıkıyorum. iki zincir, tığımın başına iki defa doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir tane zincir, iki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine girdim ve trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çektim. Bakın trabzanımın dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on altı tane zincirimi çektim. Şöyle göstereyim. Aynı yere tekrardan batıyorum. iki oldu. iki, dört, beş, on altı tane zincirimi çektim. Üçüncü şeyimi de yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi tığın başını iki defa doladım. Takip eden trabzanın tepesine batıyorum ve bir dört tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir tane zincir. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. iki tane zincir. Aynı yere tekrar girdim. Bir zincir. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batıyorum ve dört tane trabzan yapacağım. Bu şekilde bu sıramızı böyle devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın ben bu kısmı bu şekilde yaptım. Şimdi ilk sıramız bu şekilde. Şimdi bakın buradaki V kısmını koyduktan sonra buraya böyle kenar trabzanı olarak e, trabzan yapacağım. Şöyle bakın iki tane, şöyle üçüncüsü, böyle dört. Ben beş tane koyacağım arkadaşlar. Bu kenar kısmını bırakacağım. Sizler tabii ki daha da fazla koyabilirsiniz. dört tane zincir çektim. Bu trabzanlarımın üzerine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Çünkü bunlar benim kenar trabzanlarım. Şöyle. Bu kısmı da aynı şekilde yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın buradaki V görünümün içerisine giriyorum. üç seferde çıktım. iki tane zincir. Aynı yere tekrar battım. Bir zincir. Bakın buradaki trabzanımın tepesine geliyorum. Bir. Şunları şöyle alacağız. Şu şekilde. iki, üç, dört. Buradaki trabzanlarımın üzerine trabzanlarımı yaptım aynı şekilde. Şimdi tığımın başını doluyorum. Burada zaten bir tane trabzanımızın içerisine yapmıştık. Bu e, kulakları diyeyim. Şimdi onun da üzerine bu şekilde bir trabzan yapıyorum. Tığımın başını dolayıp aynı şekilde trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Yine sekiz tane trabzan olacak arkadaşlar. Dikkat edin, eksiltme ya da arttırma olmasın. Şöyle göstereyim. Bakın iki, dört, altı, sekiz. Bu şekilde böyle. Bu sıramız bu şekilde gidecek. Bir tane zincir. Bakın şöyle yuvamın içerisine geliyorum. Evet, videoyu uzatıp sizi sıkmak istemiyorum.
Şöyle bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Şöyle şurayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısmı şöyle yapıp da sekiz tane trabzan olarak tamamlayacağız. Bu sıramızı şöyle tığım da takıldı. Buradaki gibi yapalım. Şöyle bir görünüm elde edeceğiz şimdi ve buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın ben bu sıramızı bu şekilde tamamladım. Görüyorsunuz. Ve kenar zincirimi de çektim. dört tane zincir çekerek geriye döndüm. Şimdi arkadaşlar bakın bu zincirim bu trabzanımın e, üzerine denk geliyor zaten. O yüzden bu zinciri trabzan olarak sayıyoruz. Şimdi bu zinciri yaptıktan sonra buradaki üç kulağımız vardı ya, onun bir tanesini bu şekilde alıyoruz ve sık iğne ile buraya sabitliyoruz. Tığımın başını yine iki defa doluyorum. Şimdi bu arkada kalan buradaki trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle bakın. Bu ikinci trabzanım olmuştu. Çünkü zincirimi de trabzandan sayıyorum. Şöyle üç ve böyle dört tane ediyor. Şimdi bir saniye şu ipimi alayım. Şimdi ikinci kulağımı bu şekilde alıyorum. Öncelikle içerisine sık iğne olarak batıyorum. Tığımın başını doluyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde, pardon ben çakma trabzanı oldu bu. Bakın. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın başını şimdi iki defa doluyorum. iki, iki, iki olmak üzere beş tane üçlü trabzan yapacağım ama bu trabzanlarımı öyle çok aşırı büyük çekmiyorum. Yani buradakiler gibi çekmeyeceğim. iki, üç, dört ve beş. Tığın başını doluyorum. iki tane ikili trabzan yaptım. Görüyorsunuz. İlk önce sık iğne ile battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. beş tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi bu şekilde buradaki sık iğnemin tepesine batıyorum. Bakın burada bir tomurcuk oluşmuş oldu. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi tığımın başını iki defa doluyorum. Trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Yandaki trabzanlarımı.
iki. Şimdi tekrar göstereceğim arkadaşlar. üç. Bakın dördüncüyü de yaparken şöyle, yani dördüncüyü yapmadan önce şurayı böyle sık iğneyle yapıyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum. Ondan sonra dördüncüyü yaptım. Bakın böyle bir görüntü elde ettik. Şimdi bir zincir. Şuraları hemen hızlıca yapalım. Burayı biraz hızlı geçmek istiyorum. Tığımın başını iki defa doladım. Bakın yine ilk trabzanıma geldim. İlk trabzanımı yapıyorum. üçte çıktım. Şimdi bu ilk kulağımı alıyorum. Bakın bu şekilde sabitliyorum sık iğne ile. Tığımın başını iki defa doluyorum. Buradaki trabzanlarımı yapıyorum. Trabzanlarımı biraz hızlı geçeceğim. Şimdi dört tane trabzanımı yaptıktan sonra ortadaki kulak kısmını alıyorum. Bakın bu şekilde önce sık iğne ile sabitledim. Tığımın başını doladım. Bir defa doladım. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. İki defa doladım şimdi. iki iki olmak üzere üçlü trabzan yapıyorum. beş tane üçlü trabzan yapacağım. Trabzanlarımı çok fazla büyük çekmiyorum. üç dört ve beş. beş tane trabzanımı yaptıktan sonra tığımın başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonrasında şöyle biraz kameramızı yaklaştırmak gerekirse burada bir tane sık iğne yapmıştık ya. İşte o sık iğnenin içerisine geliyorum ve batıyorum. Şöyle bakın. Buradan alıyorum. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde trabzanlarımı yaptıktan sonra buradaki sık iğnemin tepesine geliyorum. Şu şekilde ve böyle kavrayarak alıyorum. Bu şekilde de sabitledim. Ve böylelikle burada bir tomurcuğum olmuş oldu. Şimdi aynı şekilde tığımın başını dolayarak buradaki trabzanlarımı yapıyorum. Geriye kalan dört trabzanımı.
iki, üç, bakın üç tane trabzanımı yaptım. En son trabzanımı yapmadan önce buradaki diğer kulağımı da alıyorum. Bu şekilde sık iğneyle sabitledim. Tığımın başını iki defa dolayarak en son trabzanımı da yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde gül fidanlarımızı yapmış olduk. Görüyorsunuz. Şöyle. Evet, şimdi ben kenar trabzanlarımı yaptım. Vakitten tasarruf için direkt böyle fidanlarımızın arkasına kadar geldim. Bir tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum. Yine burada sadece trabzan yapacağım arkadaşlar. bir, iki. Her seferinde sayarsanız sizin için çok daha iyi olur. Bir atlama, eksilme yapmamış olursunuz. Evet, üç, şöyle dört. Evet, yaparken dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu taraftan almış olduğumuz e, dallar böyle buradan trabzan gibi gözükebiliyor. O yüzden hani sayarak yaparsanız çok daha iyi olur. Tığın başını doluyorum. Bakın buradaki son dörtlü trabzanıma yapıyorum. Bu şekilde. Burası biraz ayrık gibi oluyor ama yapacak bir şey yok. Zaten arka kısmı. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım ve gelelim. Sadece trabzan yapıyoruz. Trabzanları yaparken de dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz tamamen ortaya çıktı. Görüyorsunuz. Şimdi bir üst sıranın e, kurulumunu göstereceğim size. Yapımı artık aynı şekilde arkadaşlar. Şurada bu kısımda yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapacağız şimdi. Orayı da gösterdikten sonra videomu sonlandıracağım. dört tane zincirimi çektim. İkinci trabzanımı yapıyorum. Şöyle üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincirimi çektim. Şöyle bakın trabzanımın tepesine batıyorum. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincirimi çektim. Yine aynı yere batıyorum.
iki, üç, dört, on dört, on beş, on altı tane zincirimi çektim. Aynı yere tekrardan batıyorum. İki defa doladım. Bakın yine trabzanlarımın üzerine yapmaya devam ediyorum. Yani arkadaşlar bundan sonraki işlem aynı şekilde gül fidanlarımız zaten ortaya çıktı. Anlamadığınız ya da takıldığınız yer olursa e, yorumlar kısmından yazabilirsiniz ya da videoyu tekrar başa sararak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.